Evet, az önce uygulamamızın kodlarını yazmıştık. Kodlarımız burada duruyor. Şimdi uygulamamızın testini yapalım. Evet, başlatalım. Evet, şimdi sayı yazalım. 2 ve 50 arasındakileri hesaplasın. Diziyi göstersin. 2 ve 50 arasındaki Fibonacci sayılarımız bu şekilde. Hatta şuradan bir bakalım. 2 50 arası Fibonacci. Şurada yazıyor. 2, 3, 5, 8, 13, 21, 34. Şöyle olması lazım. 2, 2, 3, 5, 8, 13, 21, 34. 55 yazmamış. Tamam. Şimdi <clears throat> başka bir sayı diyelim. 48, 350. Hesapla. Hesapladı. Diziyi göster. Bu kadar az mı ya? Buna bir daha bir bakalım. 48, 350 arasındaki Fibonacci sayıları. Burada var mı? 55, 89. Şuradan bakalım. 55, 89 4. Doğru. Şimdi 2 ile 1000 arasını gösterelim. Şimdi 2 ile 1000 arasındaki Fibonacci sayıları da bu şekilde. Uygulamamız doğru bir şekilde çalışıyor. Bir kere de büyük bir sayı deneyeyim. 2 ile 3000 arası. Hesapla arasındaki hesapla diziyi göster. Bu şekilde uygulamamız çalışıyor. Doğru bir şekilde. Bu kadar.